Evet gençler, selamünaleyküm. Yine Apo kardeşimle müttefikteyiz. Apo bekleme Apo.
Karşı karşı. Ha. Hepsi oradan, ikisi de oradan geliyor.
Hepsi mi? Niye öldün sen hemen?
Kanka anca silah alıyordum. Isınma sandım, bir anda aldılar ya. Orada. Neyse ilk el ilk el. Rakibe ilk el vereceksin kanka.
He.
Sevinsin.
Aynen. <laughs> Moral üstünlüğü adamlarda olsun. Ben gittim ta nereye baktım Apo ölmüş.
Yine arkadan geldi herhalde onlar. Bomba attılar oraya. Buz. Sen, senin sesin mi o?
Benim benim. Bina geldi. Diğeri de indi. Aa, Apo bombanın yanında çık vur. Helal. Helal.
Dedim abi.
Şükür ya.
İlk el.
Arkadaşlar biz biraz böyle <laughs> riskli oynuyoruz. Sırf siz izleyin diye.
Gidelim mi bombaya?
Yoksa böyle şey yapmayız. Gidelim kanka tabii oğlum. Yoksa biz böyle asalak gibi oynamayız da işte sırf video kaliteli olsun diye.
Geldi de nereden geldi?
Sen kur bombayı.
Sen de buralar. Gel, siz sen mi attın?
Yok kanka onlar geldiler sana sis attılar.
Geldiler. Yanında oğlum. Aldın. Dikkat. Helal. Helal.
Oy ne? <clears throat> Arada yapıyoruz böyle ya. Bakmayın siz.
Bom bombayı öğrendiler ama.
Bakmayın. O zaman düz kanka. Bakmayın siz bizim adı ne bizim? Bronz olduğumuza. Bomba atma. Geldi.
Oğlum beni kör ettin ya.
Geldi. Ben etmedim, adamlar attı.
Tamam. Öbürü de arka mı acaba?
Yok kanka.
Arka arka. Evet.
Evde. E- evde kanka.
Ben alttayım. Tamam bekle, geliyorum.
Oh be. Kanka altmış dokuz vurdum, yetmiş vurdum.
Geliyor mu?
Aferin lan. İki ateş etsen düşüyor kanka. Yavaş yavaş çık. O gelmez kanka. Seni bekliyor adam. Geldi.
Ya.
Çok iyi, çok iyi. Moral bozmaya gerek yok. iki iki.
Direkt bombaya gidelim kanka. Geldi. Aa.
Oha lan.
Oğlum oraya ne ara geldi o ya?
Adam bizden önce <laughs> gelmiş abi. Neyse arkadaşlar. Bu videoda da ilk iki video neydi? Nasıl oynarız, kazanırız. İki tane de böyle hezimet atalım, bir şey olmaz. Düz gidelim ya.
Standoff'ta geri düşünce ne yapılır? Bu video bu. Konusu bu. Ben atıyorum. Bomba attı, ben attım. Arkada ses.
Ananı satayım.
Çok vurdum ya. Ya arkadan geldi ya. Of.
İşte böyle yap.
Çözdü adamlar bizi.
<laughs> Adamlar bizi çözdü diye. Her seferinde farklı bir şey yapıyor anasını satayım ki ne olmuyor. Gel bu sefer ev altı.
Tamam. Bekle. Ya da dur. Var mı gelen?
Allah Allah.
Oğlum nasıl ya? Ben niye oynayamıyorum?
İşte Aim King.
Lanet olsun. Oğlum anti lan. Bak nasıl dönüyor.
Aynen. Arkadaşlar diğer iki videoyu izlediyseniz, izlemediyseniz hemen gidip izleyin. Orada görürsünüz biz C T'de nasıl oynuyoruz. Noob'lara ders veriyoruz. Teröriste biraz eğlence olsun, makara olsun diye yaptık öyle.
Burada. Ya nasıl? Birini çok aldım.
Almışın kanka.
Oğlum birini çok vurdum.
<laughs> Garibim bir de heyecanlandı. <laughs> Arka geldi, gel ya.
Helal be.
Eğim king.
Oğlum adamların iki eli kaldı ha.
Eğim king. Senin, senin kafanda kaldım biraz önce.
Ölmeye.
Kafanın üstüne basılı kaldım. Bu sefer ev yapacaklar.
Yok bence aynı buradan gelecek.
Geldiler.
Geldi buradan. Arkada var galiba. Biri gitti.
Gitti mi biri?
Gitti gitti biri. Burada geldi. Aldım.
Helal lan, tam Can Polat ha.
Abi counter.
Bu adam bir şey diyorsa doğrudur ha. Bak ne dedi adam, C T'ye geçelim dedi.
Dur oğlum adamların iki eli var. <clears throat>
Bina. Geldi.
Geldi. Ah aldı beni. Beni aldı, alttan geliyor bak Z'den.
İki mi?
Bekle orada. Zaten bomba da orada.
Adam biliyor benim burada olduğumu.
Geldi. Geldi. Alırsın.
Aziz Allah.
Kanka hiç çabalama ya.
Adam bombaya gitti.
Bomba burada burada. Senin önündeki adam da bomba.
He. Öyle desene.
Sol.
Aldı mı lan bombayı?
Geldi geldi alıyor geldi. Vur. Hadi.
Yat aşağı, yat aşağı.
Helal be. Abi budur budur hadi. Hadi. O iki ele vermeyeceğiz hadi.
Mübarek ezan-ı şerifte okunurken La ilahe illallah. Bina bina yine bina. Bas bas bas. Binaya girdi şey. Eve. Arkaymış lan.
Tam oğlum yanımda lan. Bıçak attı ya.
Sen niye mermi atmadın?
doksan dört. doksan dört gitmiş yani. Attım kanka da.
<laughs>
Buna tutturamadım bir daha. doksan dört almışım ya.
Neyse sağlık olsun abi.
Ulan.
Bir tane de yenilelim. Gençler. Sırf sırf bak herkes sürekli kazanamaz, onu göstermek için ha.
Tek yedik orada. Kanka arka arka arka. Biri arka.
Sırf sırf bunu izleyin diye.
Maşallah.
Neyse. Bu da böyle bir video oldu abi. Ben eğlendim. <laughs> İnşallah rakip de eğlenmiştir. Ah, daha güzel videolarda görüşmek üzere beyler. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüyorsunuz bayağı kötü oynuyoruz. Düzeltmeye çalışıyoruz. Eğer önerileriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hadi selamünaleyküm.